Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda hiç kimse yok çünkü tanıdıklarımı arayıp borç para istiyoruz. Hadi geçelim. İlk önce annemden başlayacağım. Yani en çok ilk önce insan annesinden başlamaz mı yani? Annesinden başlamayacak. Kiminden başlayacak? Hemen arayalım. Bu arada saç stilim nasıl arkadaşlar? Çalıyor.
Efendim bebeğim.
Aliya.
Efendim yakışıklı.
Anne hani benim YouTube hesabım var ya.
Evet anneciğim.
Ondan abonelik parası gelmiş YouTube'dan para kazanmak için. 500 TL verebilir misin?
Evet. Tabii ki bebeğim. Ne zaman?
Anne şu an YouTube videosundasın.
Aa,
Borç para istemedim.
Tamam o zaman. Kurtuldum desene.
Hadi öptüm, bay bay.
Tamam bebeğim, hadi dikkat et.
Hadi sen hadi bay bay.
Görüşürüz.
Arkadaşlar 500 TL yazalım hemen. 500 TL verdi. Kimi arayabiliriz? Kimi arayabiliriz ya? Arkadaşlar başka kimi arayabiliriz şimdi? Sınıf arkadaşımdan 50 TL borç isteyeceğim. Hemen arayalım. Çalıyor. İnşallah açar. Açmıyor ya. Açmıyor. Neyse o döner bize. Tamam arkadaşlar. Şimdi ses videosu atıyorum. Şimdi Fatma hani YouTube hesabı var ya. Ve ben sınıfta 7 kişiden filan 50 TL istiyorum. Yarın okulda 50 TL borç para verebilir misin? Tamam, hemen gördü be. Tamam babama sorayım dedi. Yaz benim, verirse veririm dedi. Geri vermeye gerek yok. Evet yazdı. Ben de tam yazdım. Kanka şimdi benim YouTube hesabım var ya. Ondan da abonelik ücreti gelmiş kanka.
Ve bizim sınıftakilerden 50 lira istiyorum kanka. Yani 7 kişiden istiyorum kanka. Toplam 350 TL. Herkesten 50'şer lira istiyorum. Yarın okulda 50 TL borç para verebilir misin? Sen istersen 200 bile veririm dedim. Arkadaşlar şimdi ben de fazla toplansın diye anne 200 olur yazıyorum. 200 olur. Yarın getiririm okula. Kanka zaten istemeyecektim. Şu an YouTube videosundasın. YouTube videosu çekiyorum. Ya güldü ya. Arkadaşlar 200 verelim. 500 oldu. Arkadaşlar kankamı arayacağım. Çalıyor ama açmıyor kimse. Açar ama. Açmıyor ya. Açmıyor ya. Neyse ben de sesini mesaj.
Kanka sesli mesaj atabilir misin madem?
Evet atarım yazdı.
Kanka şimdi benim YouTube hesabı var ya. He, kanka böyle 7 kişiden falan abonelik topluyorum kanka. Abone parası 350 TL gelmiş. Herkesten 50'şer lira topluyorum böyle 7 kişiden. Sen 50 lira verebilir misin?
Ne için lan? Ne yapacağım?
Ya kanka bu YouTube hesabı var ya. Ben kanka herkes 7 kişiden 50'şer lira alıyorum. Toplam 350 geldi. Herkesten 50'şer lira alıyorum. 50 TL borç para verebilir misin bana?
Arkadaşlar şöyle bakın. Sen iste 100 olur yazdı. 100 kabul ediyoruz. 600 oldu. İyi gidiyoruz lan. 600. Şimdi
Lan dur, sakın sorma. Sakın sorma, şaka yaptım. YouTube videosundasın. Şu an YouTube videosu çekiyorum. Sakın şey yap.
Neden lan gerizekalı yazdı.
Çünkü borç paraya gerek yok. Şu an
YouTube videosundasın.
Denedim beni ya of yazdı. Ben de hey yazdım. Allah'ım sabır çek de beni etiketle. Tamam hadi bay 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 yazdım. Şimdi kimi arayabiliriz? Sınıf arkadaşımı arayacağım. 100 TL isteyeceğim. Çok yakışıklıyım değil mi? Arkadaşlar yakışıklıysam like atmayı unutmayın. Ve yorumlara yakışıklısın yazıp abone olmayı da unutmayın. Ve bildirimleri din don açmayı unutmayın. Çalıyor ama açmıyor. Paraya ihtiyacımız olsa, yalan olmasa, gerçek olsa, paraya ihtiyacımız olsa kimi arayacağımız belli olacak. O zaman arkadaşlar duymadı. Aa, çevrimiçi oldu. O zaman bize mesaj atar.
Kanka sesli mesaj.
İyi. Hesabı var. Oradan da abone para kazanmak için abonelik parası gelmiş. Böyle 7 kişiden filan topluyor merkezden 50 TL. Sen de verebilir misin?
Ben abone değilim ki sana.
Olsun.
<laughs> O, bilmem, bir bakarım.
Vereceğim mi ona göre şey yapacağım.
Veririm ya.
Tamam. Kanka zaten şu an YouTube videosundasın, istemeyecektim.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
<laughs> Ya.
Kanka harbiden verecektim ben söyleyeyim.
Kanka vallahi almayacağım. YouTube videosu çekiyorum.
Ya Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Bu arada 700 lira topladım.
Oha çok iyi toplamışsın lan.
Annemden 300 istedim. Bizim sınıf arkadaşlardan da toplam 350 istedim.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz.
Dur. Sana bir şarkı söylesem ya. Dur dur dur.
Söyle.
Hey Michael Jordan. Hey George Werther Watch. Olmaz Michael bende de yok. Artı şimşek karı şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek.
O bizim sırada da yazıyor bu arada.
<laughs> Bu arada video çekiyor mu şu anda?
<laughs> Evet çekiyorum. Arkadaşlar şimdi bir tane daha kankam arayacağım. Benim bir sürü kankam var. Bitmiyor kankalarım. Alo. İyi kanka sen ne yapıyorsun? İyi kanka sen ne yapıyorsun?
İyi kanka. Kanka sen bana yarın okulda borç para verebilir misin?
Kaç lira?
50 TL.
Pazartesi.
Ne?
Pazartesi mi?
Hı hı.
Tamam veririm.
Adamsın da. Arkadaşlar 50 TL yazalım. 650 oldu. Şu an YouTube videosundasın. Bak sen gördün.
Ne? Ya ben misin?
Video çekiyordum ve 650 lira topladım.
Kim veriyor başka?
Burak Özdenem verdi 100 lira. Annem verdi 300 lira. 100 lira da Adem verdi. 50 de sen verdin.
İstersen 500 lira vereyim bile.
Yok lan öyle. Devam öyle olmaz. Adaleti bozma.
Tamam 350 verin.
Olmaz. Hadi kapatıyorum ben. Başka.